Mürselat Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Andolsun o ard arda gönderilenlere, meleklere, rüzgarlara, vahyin bölümlerine, kalplere inen doğuşlara, esip de büküp devirenlere, dağıtıp yayanlara, diriltip harekete getirenlere, gerektiği şekilde ayıranlara, öğüt ulaştıranlara, Kur'an'ı ulaştıranlara, özür yahut uyarı için, ki size duyurulmuş olan mutlaka gerçekleşecektir. Yıldızlar silinip süpürüldüğünde, gök yarıldığında, dağlar unufak edilip savrulduğunda, Rasuller vakte bağlandığında, hangi gün için vakte bağlandılar? Ayrım ve hüküm günü için. Ayrım ve hüküm gününü sana bildiren nedir? Yalanlayanların vay haline o gün. Öncekileri helak etmedik mi? Sonra geriden gelenleri de onların peşlerine takarız. Biz suçlulara işte böyle yaparız. Yalanlayanların o gün vay haline. Sizi basit bir sudan yaratmadık mı? Onu dayanıklı karargahta tuttuk. Bilinen bir ölçüye, süreye kadar. Bir ölçüyle yaptık. Ne güzel ölçü koyanlarız biz. Vay başına o gün yalanlayanların. Yeri bir toplanma zemini yapmadık mı? Diriler bakımından da, ölüler bakımından da. Orada oturaklı, başını yücelere kaldırmış dağlar oluşturduk ve size tatlı bir su içirdik. Vay haline o gün yalanlayanların. Haydi yalanlamakta olduğunuz şeye gidin. Haydi üç çatallı gölgeye gidin. Ne gölgelendirir ne alevden korur. Gerçekten o, köşke benzer kıvılcımlar saçar. O kıvılcım sanki sarımtırak bir halat, bir deve kervanı, bakırdan bir ip gibidir. Vay haline o gün yalanlayanların. Konuşamayacakları gündür bu. İzin verilmez ki onlara özür dilesinler. Vay haline o gün yalanlayanların. Ayırma günüdür bu. Sizinle öncekileri bir yere topladık. Eğer bir hileniz, bir tuzağınız varsa, hadi hile yapıp tuzak kurun bana. Vay haline o gün yalanlayanların. Takvaya sarılanlar gölgeler altında, pınar başlarında. Canlarının çektiği meyvelerle yan yanadırlar. Yapıp ürettiklerinize karşılık olarak afiyetle yiyin için. İşte böyle ödüllendiririz biz güzellikler sergileyenleri. Vay haline o gün yalanlayanların. Yiyin ve birazcık nimetlenin. Suçlularsınız siz. Vay haline o gün yalanlayanların.
Onlara rükû edin dendiğinde rükû etmezler. Vay haline o gün yalanlayanların. Artık bundan sonra hangi hadise, söze iman edecekler?